Arkadaşlar Roblox'tayız. Allah belasını vermesin. Şu anda Roblox'un ilk bölümündeyiz. Roblox'un tanıtımını çekeceğim. Roblox'a da girmedim demeyiz. Arkadaşlar Roblox'ta bir bölüm var. Kas yapıyorsunuz burada. Basıyorum amino asidi. Oo, testosteronlar. Bam. Oğlum bunda şey yok mu lan? Eller meller. Bu ne? Kanka ha. Koşuyoruz. Bitiş çizgisine doğru geçiyoruz galiba. Ha, para kazanıyoruz. Süper. Çöp kutusunu çekebiliyor muyum? Kanka.
Adamı yakınlaştırma biraz değil mi?
Oha, çekiyorum. Yo yo, şu an çok iyi. Hadi bakalım bunu da çekeyim, parayı kazıyoruz. Arkadaşlar oyunun mantığı o kadar <laughs> tuhaf tuhaf ki Allah çarpsın. Çocuklar helal olsun, nasıl oynuyorsunuz? Tamam, bunu çekmiyor musun oğlum? Aa, o tarafa geçmek için açıyorsun burayı. Bakayım. E, tamam, bunu nasıl bırakıyoruz şimdi? Müthiş bir soru.
Eyvah.
E değil. Bence E değil. Lan bırak lan. Peşimi bıraksana oğlum. Lan peşimi bırak, peşimi. Sıraç neredesin oğlum, yardımcı ol.
<laughs> Sıra iyi biliyor. Zaten bakın da.
Arkadaşlar Sıraç sayesinde öğrendik. Ama Sıraç yardım etmen lazım. Bırakamıyorum Sıraç. Sıraç hangi tuşla bırakılıyor?
O ne yapıyor lan? Dans mı ediyor?
Bakayım.
Allah senin belanı vermesin oraya.
Allah'ım. Tamam şimdi e, e, bu ne yapılıyor ya? Oğlum bunu nasıl bırakıyor ha? Allah sizi ne yapmasın ya. <laughs> Sıraç niye bahsetmedin bana bundan? Kanka. Al bakayım bu topu. Şuraya doğru götür. Aa, kaç tane alıyoruz? Dur dur. Çok al, çok al. Çok al oğlum. Al al al. Bu kadar mı alınıyor? Puanı kasmak için. Arkadaşlar puan kasıyorsunuz. Yukarıdaki yıldırım işareti ne kadar çok çoğalırsa şu yıldırım işareti o kadar çok gidip basıyorsunuz, adam o kadar büyüyor. Bakın, baksanıza, bakın bakın adama bak. Adama bakın, gördünüz mü arkadaşlar? Adam devasa tekerlek ve alterleri falan çekiyor, üzerine tekerleği bağlamış bak. Bak. Ya inanılmaz bir oyun ya. Çok değişik bir oyun bu Roblox. Bakayım çekebiliyor muyuz? Oo, çekiyoruz kanka. Çok rahat çekiyoruz. Al. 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 Sıraç çeker mi kanka? Çekiyor kanka. Çek çek çek. Ah! Hadi oğlum. Hadi koçum bas şuradan. Hadi la. Dalga. Ah. Ah. Of. Felaket puan kastık. Kanka harikaymış be. Harikaymışsın be. Yürü yürü yürü. Bu arkadaştan daha kaslı olacağız. Bu arkadaştan daha kaslı olmamız lazım. Bas. Bas yetmez bize, bas. Bas kanka bas. Bas kanka. Hadi lan oğlum. Koş. Koş. Zıplayarak geçebiliyor muyduk? O bizi geçiyor mu? Ağır çekimde gidiyoruz şu anda.
Yürü. Yürü yürü. Oğlum yandaki gelen halter bizden büyük lan. Bakalım aldık mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo, yedi bin olduk. yedi bin olduk.
Şimdi olmuyor mu lan?
Şimdi kanka enerjiyi nerede basıyorduk biz? Enerji booster yazıyor.
Abi.
Kanka orası değil, workout burası bak. Workout çalışma yeri bak. Antrenman. Bak. Ne yapıyorsun lan?
Spor lan.
Dans ediyor, dans.
Isınıyor.
Oğlum o nasıl ısınma? Bak burada antrenman. Bak şimdi burada basıyorsun. Geliyorsun şu galiba. Aynen. Hayır öyle değilmiş. Ne kadar? Heh. Heh. Bak. Yıldırım gidiyor, görüyor musun bak. Bak kas squat çalışıyoruz oğlum. Bu ne lan?
Başka başka bir şey çalış. Evet bundan yaptım.
Kanka bu nasıl çıkıyor lan buradan? Kanka. Kanka çıkma.
Başka bir şey yok mu?
Bu ne?
Parayla şundan. Tamam.
Kanka çıkma nasıl lan? La yardımcı olun lan. Heh. Burayı kapat. Kanka bir şeyler oluyor kanka. Heh. Arkadaşlar çözmeye çalışıyorum. Vallahi çok zor.
Büyüdük mü lan?
Büyüdük tabii ki. Baksana şuna bak. Uh. Oo. Geçen protein tozu aldım baba. Biceps çalışıyorum. Şunlara bak. Kanka omuzlar var ya inanılmaz değişik oldu. Bu adam gibi biz nasıl dans ediyoruz ya?
Oraya çıkınca ben.
Bu ne yapıyor? Oğlum protein tozu içiyor bu bak.
İzliyor geliyor. Oha lan burası bir şey.
Şerefsiz.
Burası soyun lan.
Oğlum bunun gibi olsak yeter lan. Hadi bakalım.
Ya lan.
Yine ağırlık kaldırmaya devam mı yoksa diğer şeyleri mi çekeyim? Protein bar mı? Nasıl protein? Bunu çekebiliyor muyuz? Protein bar kanka. Protein çikolatası var ya. Oo.
Ananı satayım.
Gel bakayım şöyle. Galiba puan vermeyecek ya. At bakayım şuraya. İçinden geçemiyor muyuz? Bu kadar kaslı olunca dedim içinden geçerim. Diğer platforma geçiyoruz kanka. Buraya geldik. Burası neymiş? Burada bir şeyler yiyip içebiliyor musun? Bu ne? Ha, satın alıyorsunuz.
Pahalı.
Tamam bunu geçiyorum arkadaşlar. Bunu da satın alıyorsunuz. Geç geç dur. Şöyle bir geçeyim. Yine ağırlık çalışıp enerji bastığınız var. altı yüz elli bir yetmiyor bize. Bunları mı çekiyoruz? Çekemiyor muyuz lan? Bunu da alamıyoruz galiba. Oğlum bizim birkaç tane bir şey çekmemiz lazım. Bunu almam lazım ya. Bunu da çekemiyorum. Ha, tekerlek mi çekeceğim? Aa, içecek çekiyorum. O ne lan? Next World. Yeni dünya. İleri dünya pardon. Bir sonraki dünya yani. Şöyle bir çekelim. Kanka daha var mı? beş tane yetmez kanka. beş nedir ya? Abi bak o adam var ya. Takmış kafaya. Basacak yani, en kaslı o yapacak bak. Tamam bin aldık. İyi kanka, iyi kasılıyor bence ya.
Bayağı iyi lan.
İyi kasılıyor. beş bin direkt aldık değil mi?
Gel bakayım. Devam.
Böyle yaparsın ki.
Tabii canım yap- yapılır. Çabuk kasıyoruz. Dünyanın en kaslı adamı olacağız. Roblox'un en kaslı adamı benim. Geliyorum böyle. Aldık arkadaşlar, taşımaya devam. Roblox. Değişik değişik oyun modları var arkadaşlar. Mesela kas modu var, değişik modlar var, kahraman modları var galiba.
Kahraman oldu.
Ee, korku modları falan da var mıdır bilmiyorum.
Müslüman kahraman özellikle
Değişik değişik aynı bunun gibi yaptığınız modlar falan vardır. Değişik böyle modlar. Çünkü Roblox birçok dünyayı içerisinde barındırıyor. Futbol modu falan bile vardır yani. Onlardan da atarız.
Basar.
Bir de gideyim ağırlık mı basayım şimdi?
Evet.
Ama bence birazcık daha mı? Neyse ağırlık basalım.
Başka bir şey basma.
Kanka şu bize ağır gelir mi?
En sondaki de ön ağrı ama.
Ağır gelir mi bize?
Parası fazla.
Kanka. Parası fazla olsa ne olur? Bak büyüyoruz. Kanka. Oo. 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 Abi hep squat mı yapıyoruz ya? Abi çok fazla squat yaparsak vukuat çıkar. Bas. Çok iyi. Aa, evet devam. Para bitti mi? Para bitti. Gel bakayım. Oha!
Aa.
Beyler. Beyler protein tozuna param yetmiyor. Bas bas bas.
Diğer dünyaya gitmek.
Bas bas dünyayı boş ver kanka. Şöyle bir koşalım da iki dakika para biriktirelim be. Protein tozuna para etmiyor. Hemen geçeyim bu tarafa. Dünyaya mı buraya mı?
Ya burası dünyaya git.
Yani next world diyor. Bu acı bu tamamen atmasın bizi oyundan. Oha! Kanka çekebiliyor muyum?
Aa ama oraya gitmen için. Abi bilmiyorum da biraz. Kanka oraya gitmek için biraz daha çalışman lazım.
Evet büyümem lazım. Yani bana resmen dedi ki git büyü de gel dedi.
Şunları çekeceksin.
Oha!
Bunda hafif şeyler var.
O ne lan? Bunu bakayım hafif mi? Oha kanka bu ağır. Ama bir üç tane çekerim. Oğlum ne oluyor lan? üç tane çekerim. Gel bakayım kardeşim. Pasta mı? Pasta aynen. Pie. Pasta olmuyor mu? Oğlum ileri doğru gitsene şöyle. Heh süper. Vallahi iyi. Kaç verir sence?
on bin verir.
Bence de yani bir on bin çıkartırsın gözden. Oo koşuyoruz ağır çekimde. Zıplamaya devam. Vallahi bu kadar eğlenceli olsaydı en başından çekerdim ben.
Buna online girebiliyor musun?
Bayağı iyi. Tabi tabi.
Lan tıraş gelse dört mü?
Yok be.
dört mü verdi be?
Yok dört bin vermedi ya. Bizim beş bin yok muydu?
Ha dört dört. Ha tamam.
on iki bin verdi.
dört çarpı dört dört.
on iki verdi aynen.
Tanesi dört. Bunu niye aldın lan? Diğerini aldın.
Devam devam devam. Yok, biraz kas basmamız lazım.
Belki.
Diğeri mi? Diğeri fark etmiyor ki.
Diğeri aldım.
Gel böyle arkadaşlar. Devam. Kaslı modda kaydedeceğiz. Yapıştırmaya devam edeceğiz.
Bundan sonra belki kahraman modu gelir.
Evet, kahraman modu falan.
Süper kahraman modu.
Süper kahraman modu da efsane olur ya. Şöyle bir geçeyim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bitirirsin şunu. Müzik çalıyor herhalde. Bunda bir sıkıntı yok.
Yok ya. Roblox.
Şöyle bir geçelim kanka. Aldık mı? Hadi aldık. Süper. Harika.
Biraz soldakine baksana. Merak ettim.
Soldakine bakacağım. Kanka soldaki de ağırmış lan. Bu ne lan? Türkiye yazıyor. Ne çekiyorum? Tavuk mu? Çek bakayım. O çekemiyorum. Bir tane bırakmam lazım. Bakayım. Tamam, bunu çekiyor. Bunu çekiyor. Çok ağır çekiyor iki tanesini. Bence yüksek bir para verecek.
beş beş bir on yani.
beş mi verir?
Yani beş beş on.
Bakalım. Merak ettim. Bir otuz dokuz bin olur diyorsun. Bence bir kırk beş bin olur ya. Oo, az bile verdi be.
Bir tane daha bir tane daha çekmedi ki.
Nasıl çekmedi? Kanka. Gel bakayım şöyle. Aynen. on bin verdi. otuz dokuz bin.
Önce ağırlık var.
Ağırlık basalım biraz. Ağırlık minimum bin yüz doksanla basılıyormuş. Hemen gidip enerjimizi doldurduk. Bakın enerji falan da satın alabiliyorsunuz. Mesela para bastığın zaman her şeyi yapabiliyorsun ama şundan basalım. Squat diyor yine. Pardon. Aldık şöyle. Abi squat basıyor her zaman ya. Ama var ya, ben sana bir şey söyleyeyim, bayağı büyüyecek ha. Net bayağı büyüyecek. Vay be. Basıyoruz ha. Bakalım az para kaldı. Son. Bitti. Oy. Kanka şu an iyiyse bence yine oraya kaldırmayacak, biliyor musun? Sen ne diyorsun? Kanka biraz fazla mı lan?
Biraz zor.
Ne olduk lan bize?
Ama bayağı büyüdün lan.
Bayağı büyüdük. Hemen bunu alıyorum kanka. Açtı lan.
Oo çok kolay açtı aslında.
Açtı. Çok çok kolay açtı harbiden.
O özellik güzel yapmış.
Oha, adamlara bak. Kanka tişört falan da alabiliyoruz galiba. Bunlar ne çekiyor lan böyle? Bir sonraki dünya. Abi bu sınırsız dünya mı var bunda? Peki. Oha. Kanka bizim boyumuzu açtı galiba. Kanka bunu bırakıyorum.
Yok yok.
Evet. Oha!
Onu ev.
Bu ne lan?
O ne oğlum?
Arkadaşlar Big Big zaten gerçekten büyükmüş yani. Bu ne oğlum? Ben bacağının ayakkabısı boyutunda var mı? Evet arkadaşlar. Roblox'ta dünyanın en güçlü, en kaslı adamı olmaya devam edeceğiz. Şu arkada gördüğünüz adam var ya, onu bile geçeceğiz. Ama bir sonraki videolarda. İlk bakış incelemesi gerçekten güzel geçti. Birçok dünyayla daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.